E, evet tabii, yani karakterin ruh hali için ücra bir yerde olması zorunluydu zaten. Çünkü mutluluğun e, başka yerde olduğu e, avuntusu e, çoğumuz için geçerlidir. Yani hayatımızdan memnun değilsek, nerede olursak olalım, e, başka yerde mutlu olabileceğimiz avuntusu bize iyi gelir. Bunun için aslında çok uzakta olmak şart değildir. Yani bana göre o bu dünyada kendisini yabancı hisseden birisi. Ee, nereye ve Nuray da bunun biraz e, bu konuyu biraz kurcalıyor aslında. Onu hissetmiş gibi. Ee, tabii genellikle kendini nerede olursa olsun yabancı hisseden karakterler e, ilgimi çekiyor benim. Biraz kendim de öyle olduğum için ve bütün filmlerinde, filmlerimde böyle bir karakterin var olduğu bir bakıma söylenebilir.
Nuri Bilge Ceylan'ın son filmi Kuru Otlar Üstüne, Cannes Film Festivali'nde geçen sene on bir dakika boyunca ayakta alkışlandı. Bu filmde N B C'nin çoğu filminde olduğu gibi gerçeklik kaygısı barındıran uzun ve yavaş sahneler ve doğal diyaloglar mevcuttu. Örneğin filmin ilk sahnelerinden bir tanesi Firdevs Hoca ile Samet'in öğretmenler odasında yaptığı sahte parfüm tartışması.
E seyyardan parfüm alıyorsun da yumurtayı niye yemiyorsun hocam ya?
Nasıl ya?
Ha?
Hayır, onlar orijinaldi.
Hı?
Yemin ediyorum gerçekten orijinaldi onlar. Ben baktım internetten, çakma olsa ben almam zaten yani.
Doğru doğru.
Nereden anladınız ya?
Hı, ben de baktım ya, bu havaalanlarında unutulan şeyleri satıyorlarmış ihaleyle.
Ha? E, Yani orijinal kalan ürünler onlar.
Hı.
E ne ara araştırdın da hemen öğrendin baktın Kenan hocam ya?
Bu tartışma oldukça halkın içinden ve gerçekçi bir izlenim uyandırıyor ve bu çekicilik film boyunca devam edip seyircinin filmde kendinden bir şeyler bulmasına olanak sağlıyor. Resim öğretmeni olan Samet Hoca'nın gözünden birkaç fotoğraf görüyoruz ve bu fotoğraflar Nuri Bilge Ceylan'ın Başka Bir Yerde isimli fotoğraf sergisinde sergilediği kendi fotoğrafları. Bu fotoğraflar filme bir renk ve yaşanmışlık katmış. Ayrıca yorum yeteneği olanlar için bir hazine olabilecek kadar sorgulatabilen fotoğraflar. Filmde kurgu Samet Hoca'nın üzerinden ilerliyor.
Ve Samet Hoca bana kalırsa yüzeysel yaşayan insanlara acıyan gözlerle bakıp bunun kendi hayatında olmaması adına büyük bir takıntısı mevcut olan bir karakter. Çevresindekiler tarafından sevilen bir öğretmen olan Samet, standart ilişkiler kurup kılçıksızca köyden ayrılmak niyetinde aslında. Bulunduğu durumda çevresindekilere bir katkı sağlamak gibi bir sorumluluk hissetmiyor. Çünkü sürekli olarak kendisini insanlardan üstün görüyor ve onların gelişemeyeceğini, değişemeyeceğini düşünüyor. Ama bunun dışa vurumunu tam tersi bir ifadeyle görüyoruz. Samet öğrencileriyle konuşurken bile onlara sürekli bir şeyler öğretmek için çaba harcadığını ama öğrencilerin ilgisiz ve bilgisiz olduğu konusunda eleştiriler yağdırıyor. Bu da kendi içinde bir çatışma yaşadığını gösteriyor.
Konuşma, yaz benimle birlikte konuşma. Konuşma, konuşma. Bana bakın, o küçük beyinlerinize birkaç şey girsin diye uğraşıyorum burada. Beni daha fazla yormayın. Anlaşıldı mı? Hiçbirinizin ileride ressam messam olacağı yok. Biliyoruz bunu.
Samet'in öğrencilerinden Sevim'e olan yaklaşımı film boyunca bir şüphe uyandırıyor. Ama bu konu hakkında ilk başlarda hiçbir çıkarımda bulunamıyoruz. Ta ki sınıfta yapılan bir aramada Sevim'in çantasından çıkan notun öğretmenler odasında okunduğunu gören Samet'in oldukça fazla sinirlendiğini, notu alıp kendisinin okuduğunu ve Sevim'i okumadığını söyleyene kadar. Çünkü bu olaydan sonra Samet ve ev arkadaşı Kenan bir şikayet alıyor ve bu şikayet üzerine Samet'in hem Kenan'a hem de öğrencilerine olan tutumu oldukça fazla değişiyor.
Ya bırak Allah aşkına Kenan ya. Yani geleneğinden göreneğinden başlatma şimdi ya. Lan lafa gelince mangalda kül bırakmazsın, mücadele bilmem ne. Şimdi iş başa düşünce kılın kıpırdamıyor korkudan.
Ama biz bu mektupta ne olduğunu, ne yazdığını, kime yazıldığını asla öğrenemiyoruz. Bu sayede film boyunca şüphe ve gerginlik bizi takip ediyor. Şimdi sıra Nuray karakterinde. Nuray ve Samet'in tanışması adeta görücü usulü oluyor. Samet oldukça kibirli bir adam olduğundan Nuray'dan çok da fazla etkilenmiyor. Kenan ise ailesinin baskılarından dolayı evlenmek isteyen bir karakter. Samet, Nuray ve Kenan'ı tanıştırabileceğini söylüyor ve buluşmaya karar veriyorlar. Bu buluşmada Kenan'ın yaklaşımlarına tepkisiz kalmayan Nuray'ı gören Samet tabii ki de kıskanıyor.
Çok severim gezmeyi de ben.
Öyle mi? Ben de çok seviyorum ya.
Evet. Ya.
Çıkıyorum sürekli. Evet.
Güzel.
Ya gezmek güzel tabii de zor ya. Arada kışta kıyamette epey zor.
Yok gezilir ya. Ne olacak? Bakma hocam. Her yer yollar falan açık yani gezilir.
Nereye gezilir mesela Kenan Hocam?
Neresi olursa hocam ya. Şey, o kadar güzel yerler var ki bu çevrede.
Neresi var mesela?
Mesela Diyadin Kanyonu var. Hiç gördünüz mü orayı?
Hmm, şu Ağrı tarafındaki mi?
Hemen Ağrı'yı geçince var ya.
Uzak ulan o nasıl gidecek oraya?
Gidilir ya, arabayla gideceksin işte hocam.
Kaç kilometre yok.
Ve ortaya Nuray'ı kazanma savaşı çıkıyor. Fakat Nuray oldukça akıllı ve algısı yüksek bir karakter olduğundan çevresinde olup biten her şeyin farkında. Samet ile Nuray'ın yemek yediği sahnede toplumcu ve bireyci tartışması çıkıyor ortaya. Samet burada da ne kadar bireysel olduğunu gösteriyor. Nuray ise Samet'e karşı bir saygı duymuyor ama ona rağmen onunla olmayı tercih ediyor.
Ha.
Aslında İstanbul'da tanıdıklar var. Bir de örgütten çevrem falan. Yani tayin isteyip gitsem sosyal açıdan fazla bir sıkıntı çekmem mi?
E tabii canım ya, İstanbul'a gidip de sosyalleşememek diye bir şey var mı canım zaten? Orada da sosyalleşemeyen dünyanın hiçbir yerinde sosyalleşemez.
Ama işte tabii birilerinde kalması lazım sonuçta. Sen kaç, ben kaçayım, o kaçsın. Ne, ne olacak?
E tabii. İşin o tarafı da var tabii de. Yani birey de kendi yaşantısını dizayn etmek durumunda canım bir yerde.
Ya o olur mutlaka. Olur o yaşamın seyri içinde de.
Ya ben doldurdum ya vademi artık. Yani <laughs> doldurmayanlar düşünsün. Dört sene ya. Yetmez mi?
Sen yeter diyorsan yetmiştir canım, diyecek bir şey yok. Ama bence sen köpürtüyorsun biraz. Abartıyorsun yani.
Neyi abartıyorum?
E bütün sıkıntılarının faturasını buralara kesiyorsun. Bence alakası yok. İstanbul'da seni ne bekliyor sanıyorsun?
Yani bilemem tabii de.
İnsan nereye giderse kendini de götürüyor sonuçta.
Ya şu an bunları düşünecek durumda değilim ya. Yani tek bildiğim artık burada algımın bile yorulmaya başladı. Nereye baksam bir boşluk. Soğuktan kıvranmış, büzülmüş nesneler.
Burada Nuray'ın tamamen kendiyle alakalı bir durum var. Samet sadece bir figüran. Çünkü Nuray aslında yaşadığı kazadan sonra kaybettiği bacağına rağmen her şeyi yaşayabileceğini kanıtlamak istiyor. Tam taşlar yerine oturacakken Samet'in banyoya gireceği sırada bir anda setten çıkıyor. Kamera arkası set çalışanlarını yeşil perdeyi görüyoruz. Bu sahnenin amacı aslında her şeyin kurgu olduğunu göstermek, seyirciye kimseyi suçlamayın, bu sadece bir film demek. Samet, Kenan ve Nuray'ın yüzleşme sahnesinde Nuray tüm olanları açık yüreklilikle dile getiriyor ve hiçbir şey için söz vermediğini, dolayısıyla hiçbir eylem için kendini suçlu hissetmediğini söylüyor.
Ne oluyor ya? Ne bu? Ben de onu soruyorum yani. Ne oluyor da o kadar çekingenliklerle başlayan arkadaşlıklar böyle afralara tafralara dönüşüveriyor birden.
Ha sen ciddi misin ya? Ne oldu ki? Hı?
Peki o zaman şöyle sorayım. Ben bir suç mu işledim senin gözünde?
Yok.
Samet'le yaşanan o şey beni senin gözünde suçlu biri mi yaptı? Hı? Senin arkadaşlığına ihanet mi etmiş oldum? Ya da ne bileyim bir kızda hayal ettiğin ahlak seviyesinin altında mı kaldım? Lütfen yanlış anlama. Sanma ki senden bir şey bekliyorum. Hiçbir beklentim yok. Sadece merak ediyorum. Çünkü kendimi bir kadın olarak bu halimle başkalarının gözünde ilk kez sınıyorum.
Kenan Nuray'ı suçlamıyor. Sadece beklentilerini karşılamadığı için aralarındaki iletişim soğuklaşıyor, uzaklaşıyorlar. Ama bu durum Samet'e karşı bu şekilde değil. Çünkü Kenan Samet'e karşı öfkeli. Bu öfkeyi dışa vurmuyor aslında. İçinde yaşıyor ve aralarındaki iletişimde kendini soyutluyor. Film hep karlar içinde geçerken Nuray, Kenan, Samet üçgeni otlar üzerinde yürümeye başlıyorlar ve biz bu sırada Samet'in iç sesini duymaya başlıyoruz.
Yaklaş birazcık şöyle.
Bu sahnede bir metafor kullanılıyor bence. Çünkü Samet zirveye doğru tırmanırken sevmediği coğrafyadan ve insanlardan uzaklaşıyor. Ve bu kaçış adeta zorlu ve belirsiz bir yolculuğu temsil ediyor.
Onlardan ayrılınca kuruyup gitmiş otlarla kaplı tepeye doğru yürümeye başladım. Adını bile bilmediğim sararıp gitmiş incecik otlar. Ki adsız sansız kimsenin umurunda olmayan bu değersiz otlar, buradaki hayatıma benzer şekilde hiçbir değere layık görülmediği için belki ilk kez önemli göründü gözüme.
En son sahnede Samet film boyunca şüphe uyandıran sevim mevzusunu doğruluyor ve yönetmen kuşun uçmasıyla beraber geri dönülemeyecek bir vedayı gösteriyor. Bu sahneyle film bitiyor. Ben bu filmi izlerken bir roman okuyormuş gibi hissettim. üç saat on yedi dakika zaten. Oldukça uzun bir film. Uzun bir film Nuri Bilge Ceylan için şaşırılacak bir özellik değildi. Ama oldukça fazla karakterimiz de mevcut bu filmde. Bence gayet başarılı bir çalışma olmuş. Başarıların devamını diliyorum. Hoşça kalın.